Artık zamanın gerisinde kaldığını hissediyor insan. Ne zaman algısı kaldı ne de fiyat. Böyle allak bullak oldu her şey. Zaman öyle hızlı ilerliyor ki geçen yıl mesela bu zamanlarda bir genel seçim olmuştu. Aradan tam bir yıl geçti. Arada neler yaşadık? Bir yaz tatili geldi, ardından koca bir kış. Ve şimdi Mayıs ayındayız ve bahar ayları. Yine yaz gelecek, yine ardından sonbahar, yine kış. Zaman yine ilerlemeye devam edecek. Mevsimler mevsimleri kovalayacak. Biz biraz daha yaş alacağız, biraz daha yaşlanacağız. Belki eski heveslerimiz kalmayacak. Belki eski aldığımız tatları alamayacağız hayattan. Bir yerlerimiz biraz daha çok ağrıyacak. Metabolizmamız daha yavaş, daha yavaş çalışacak. Ve biraz daha durgunlaşacağız. Belki hissizleşeceğiz. Belki biraz daha acımasız olacağız hayata karşı. Belki biraz daha bencilleşeceğiz. Bilemiyorum ama şunun farkındayım ki dünya hızlıca dönmeye devam ediyor. Ve zaman her ne kadar aynı şekilde ilerliyor gibi görünse de çok hızlı bir şekilde devam ediyor ve zaman salise, saniye, dakika, saat, gün, hafta, ay, yıl derken çok hızlıca geçiyor, su gibi akıp gidiyor. Ve biraz da böyle hayatın döngüsü içinde sıkışmış durumdayız. Sokaklardayız, dışarıdayız ama sanki kentlerin görülmez bir duvarı var ve duvarların arasında boğuluyoruz. Uzun uzun bloklar, yeni yeni binalar, kalabalık insanlar, trafik, gürültü, hayatın telaşı. Hep bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Hep bir şeyler anlatmaya ve anlaşılmaya çalışıyoruz. Zaman zaman dinliyoruz, zaman zaman duruyoruz, zaman zaman kendimizi dinliyoruz. Zaman zaman geçmişi, zaman zaman da yarınları düşünüyoruz. Ama daha çok kaygıyla yaşıyoruz her ne kadar zamana yetişemesek de. Ve baktığımızda bugün dünün aynısı, yarın bugünün aynısı olacak. Birkaç gün sonra yine bugünün bir benzerini yaşayacağız. Her ne kadar ufak farklılıklar olsa da hayatımızda. Ve her geçen gün bir öncekinin benzeri şeklinde ilerliyor. Zaman gidiyor, yaş alıyoruz, yaşlanıyoruz ama maalesef ki hayatın içinde sıkışıp kalmış gibiyiz. Böyle bir yerlere, bir şeylere geç kalmış gibi yaşıyoruz. Telaş içindeyiz. Ve o mutlak sona doğru bazen koşarak, bazen de yürüyerek gidiyoruz. Zaman bizim aynamız falan değil. Zaman bizden daha yavaş değil. Ve bunca telaşın arasında biz biraz yavaş kalıyoruz ve biraz da kendimizi bulmaya çalışıyoruz. Belki de bir ömür boyu bu arayışımız sürecek.